Evet arkadaşlar, Dubai çikolatası geldi. Şöyle bir şey. Şöyle çıkartayım. Bakın, ben birazcık yedim. Tadı acayip iyi ama çok şekerli olmuş. Yani şöyle, şöyle kadayıf falan güzel yapmışlar, bakın öyle. Şöyle bir tadım testi yapalım tekrardan. Çatır çutur ediyor ağzımda. Tadı çok güzel abi. Şu gıda boyasını eklemeseler de güzel olurmuş ama. Bu şu an çikolatanın yarısı yarısını ben yolda yedim. Ama videolardaki kadar abartılı bir şey değil ya. Şu.